Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir şekilde patatesli gözlemeler hazırlayacağız. Bekleme derdi yok, mayalama derdi yok. Yapım aşamaları oldukça kolay arkadaşlar. Hamur açmayı bilmenize gerek de yok bu tarifte. Malzeme listesinde açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle 4 adet patatesimi soydum ve görmüş olduğunuz büyüklükte doğradım. Tenceremin içerisine alıp üzerini geçene kadar su ilavesi yapıyorum. Patateslerimi bu şekilde haşlamaya bırakıyorum. İyice haşlandığından emin olduktan sonra patateslerimizin suyunu süzüyoruz ve yoğurma kabımıza alıyoruz gördüğünüz gibi. Patateslerin üzerine rendelemiş olduğum 100 gram kaşar peynirini ekliyorum. 50 gram da kullanabilirsiniz ya da beyaz peyniri de kullanabilirsiniz ama iyice ezmemiz gerekiyor. Bir patates eziciden yardım alarak videoda görmüş olduğunuz gibi büyük parça kalmayana kadar bu şekilde eziyoruz. Ezme işlemimizi tamamladıktan sonra şimdi diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Harcımızın içerisine bir adet yumurta kullanıyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, karabiber, toz biber ve kimyon kullandım. Yarım demet ince kıymış olduğum maydanozumu ekliyorum. 2 su bardağı un kullanacağım. İlk etapta 1 su bardağını döktüm. 1 tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu ekledim. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra kaşıktan yardım alarak şöylece bir karıştırıyorum. Yoğurma aşamasına daha sonra geçeceğim. Bütün malzemelerimizin iyice karıştığına emin olduktan sonra ekleyeceğimiz diğer unumuzu yavaş bir şekilde ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun içerisinde patates olduğundan dolayı hamurumuzu toparlaması zor olacaktır arkadaşlar. Ama 2 su bardağı undan daha fazlasını eklemeyin. Yani 2 su bardağı un ekleyeceksiniz ama yine de hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Hamurum tutmadı deyip tekrardan un ilavesi yapmayın. Bakın unu iyice hamura yedirdim. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu.
Hamurumuzu toparlarken, açarken bol miktarda undan faydalanacağız bu aşamadan sonra. Un serptiğim tezgahımın üzerine hamurumun hepsini alıyorum. Bir miktar daha üzerine un serpiştirerek hamurumu toparlıyorum. Toparladığım hamurumu parçalara bölüyorum. Benim verdiğim ölçülerden 7 adet gözleme çıkıyor. Gördüğünüz gibi böldüğüm her parçayı yuvarlak bezeler haline getirdim. Şimdi ilk gözlememiz için un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine bir bezeyi aldım. Üzerine de bol miktarda un serpiştiriyorum. Önce parmaklarımla bir düzeltiyorum. Daha sonra oklava ya da merdane hangisini kullanıyorsanız tercih edebilirsiniz. Çok bastırmadan hafif hafif açma işlemini yapıyoruz. Çok ince olmayacak şekilde açacağız. Bakın kalınlığını da göstereyim size. Dikkat ettiyseniz sürekli çevirerek açma işlemini gerçekleştiriyorum. Ara ara da az miktarda un serpiştiriyorum ki hamurum tezgaha yapışmasın. Servis tabağı boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi önceden ısıtmış olduğum tavamın içerisine hamurumu koyuyorum. Ara ara çevirerek pişirme işlemini devam ettiriyorum. Hafif renk değişmeye başladığı sırada üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürdüğüm kısmı alt tarafa getirerek diğer kısmına da tereyağı sürüyorum. Gözlememin ilki kızarmış oldu arkadaşlar. Hemen alıyorum ocaktan. Bu gözlemeleri hazırlarken yanınızda bir kişi varsa işiniz daha da hızlı olacaktır. Yoksa benim yaptığım gibi tek tek pişirebilirsiniz. Daha önceden açıp bekletmiyorum. Beklettiğiniz zaman tezgahınıza yapışabiliyor. İçerisinde patates olduğundan dolayı ve yumuşak bir hamur olduğundan dolayı çok hassas bir hamur. O yüzden tek tek açıyorum ve tek tek pişirme işlemini yapıyorum. Hemen pişirme aşamasına geçelim. İlk gözlememde yaptığım gibi hafif renk değişmeye başladıktan sonra tereyağını sürüyorum.
Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde yapacaksınız. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa ya da çekmemi istediğiniz bir tarif varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Pişirme işlemimizi de tamamladık. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Dilerseniz hiç dilimlemeden, dilerseniz de benim yaptığım şekilde keserek servis edebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem patatesli gözlemeler yaptık. Kaydedip tarif defterinize ekleyebileceğiniz pratik tariflerden bir tanesi. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.